Şimdi İstanbul adıyla anılan tek çiçek olan İstanbulensis'i getireceğiz ekranlarınıza. Aydos Ormanı'nda yetişen çiçekten sadece yirmi beş tane kaldı. Yok olma tehlikesine karşı Sultanbeyli Belediyesi tarafından koruma altına alındı çiçek. Aynı zamanda belediyenin de simgesi.
İşte mega kent İstanbul'un çiçeği. İstanbul adıyla anılan tek çiçek. İstanbulensis adındaki bu çiçek İstanbul'da sadece Aydos Tepesi'nde görülüyor. İlkbaharda çiçeklenen İstanbulensis, Şubat-Nisan ayları arasında bölgeyi sarıya boyayarak kendine hayran bırakıyor. Bir çiğdem çeşidi olan nazlı çiçek adını yetiştiği şehir olan İstanbul'dan alıyor.
İstanbul denince akla lale ve erguvan gelir ama adını İstanbul'dan alan bir çiğdem türü olan İstanbulensis çiçeği İstanbul'da Sultanbeyli Aydos Ormanı'nda yetişiyor ve sarı rengiyle baharın gelişini müjdeliyor.
İstanbulensis bin dokuz yüz seksen iki yılında İngiliz bilim adamı Brian Matthew tarafından dünyaya tanıtıldı. İstanbulensis Sultanbeyli Belediyesi'nin de simgesi.
iki bin on yılının başında Sultanbeyli Belediyesi'nin logosunu İstanbulensis olarak değiştirdik. Şu an yakamızda gördüğünüz rozetimizi de e, logo olarak benimsedik.
Evet.
Bu bölgede yetişiyor ve sadece dediğim gibi İstanbul ismiyle geçen tek çiçek bizim açımızdan da çok önemli, değer verdiğimiz bir çiçek.
Sultanbeyli'de İstanbulensis'le ilgili Uluslararası Şiir Festivali de düzenleniyor. yedi Mart'ta başlayan festivalin ilk gününde yerli ve yabancı on dört şiir dinletisi sunuldu. Etkinlikte kadınlar da unutulmamış. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne de özel bir yer veriliyor. Uluslararası İstanbulensis Şiir Festivali Sultanbeyli'de on Mart'a kadar devam edecek.
Dünyanın en güçlü insanlarına taş çıkartan